Efendim herkese yeni bir videodan tekrar soğuk buz gibi bir Rusya gününden merhabalar. Bugün çok uzun zamandan beri merak ettiğim bir yer hakkında size bilgi vermek istiyorum. Aslında yalan söylemeye gerek yok, şaka yaptım. Ben bile geldikten tam on yıl sonra haberdar oldum bu yerin varlığından. Evet, bu yerin ismini merak mı ediyorsunuz? Hani çocukken ilkokulda bir şarkı söylerdik ya, orada bir köy var uzakta diye. İşte Karadeniz kıyısında, Krasnodar şehrinde yaşayan Rus vatandaşları için de onlardan kuş uçuşu dört bin kilometre uzaklıkta bir küçük vatan toprağı var. İstanbul ve Hakkari'nin uçak ile bin üç yüz yirmi beş kilometre olduğunu düşünürseniz bu ıssız gözüken yerin ne kadar uzakta olduğunu anlayacaksınızdır. Rusya'nın bu uzak kenarındaki yerin mitolojik tarihine kadar girip sizleri sıkmayacağım. Fakat bu bölgenin kısa tarihini de anlatmadan yapamayacağım. Rusya'nın Krasnoyarsk Krayı'nın en uç bölgesi olan yer aslında bin yedi yüz otuz sekiz yılında başlatılan Büyük Kuzey Seferi sırasında Rus İmparatorluk Donanma Subayı olan ve kutup bölgesi üzerine seferlere çıkan Feodor Minin tarafından keşfedildi. Minin, bölgenin ismini Büyük Kuzeydoğu olarak isimlendirdi. Fakat ilerleyen yıllar içerisinde bölgenin değişen isimleri unutulup gitti. Ta ki İsveçli jeolog ve coğrafyacı Adolf Erik Nordenskiöld'ün gelmesine kadar. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında bir İsveç gemisi olan Proven ile bölgeye gelip kutuplarda yaptığı araştırmaları finanse eden İsveçli girişimci olan Oscar Dickson'ın ismini bölgeye vermesiyle artık o bölgenin adı unutulmaktan çıkmış, günümüze kadarki olan adı haritalarda yazılmaya başlanmıştı. yedi Eylül bin dokuz yüz on beş tarihinde ise Rus İmparatorluğu fiili olarak bölgede Arktik çalışmalar için bir kaynak ayırarak kalıcı bir hidrometeoroloji istasyonu kurdu ve bölgenin kaderi ve kadersizliği de işte o an başlamış oldu. Dikson Adası çeşitli bilim çalışmaları için gelen insanlar ve onlara yönelik gelişen ihtiyaçlar dahilinde yapılaşmaya başlayarak küçük bir şehre dönüştü. Hatta o kadar önemli bir yer oldu ki İkinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz kırk iki yılında Almanların Wonderland operasyonu sırasında bölgeye gelen Amiral Scheer adlı ağır Alman kruvazörünün saldırısına da uğradı.
Adaya yerleştirilen toplar ve bölgedeki Sovyet gemilerinin sayesinde kruvazörün açtığı ateşten yedi kişinin ölümü, yirmi kişinin yaralanması ve radyo istasyonu ile kömür depolarının hasar görmesiyle hafif atlattıkları bu saldırı sonrası bin dokuz yüz kırk üç yılında Alman denizaltıları bu sefer de ada çevresine manyetik ve akustik sigortalı kırk sekiz dip mayını yerleştirdi. Dixon'da zaman hızla geçiyor. Savaş sonrası Sovyetler Birliği'nde bilim daha da önem kazanmıştı. Adaya gün geçtikçe yeni evler, okullar, çocuk yuvaları yapılıyor. Teknoloji ilerliyor, nükleer buz kırıcı gemiler laboratuvar olarak kullanılıp kutup dairesi hakkında daha çok bilgi elde ediliyordu. Ve bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde Sovyetler Birliği çatırdamaya başlamış, bilime yönelik kaynaklar gün be gün kesintiye uğramaya başlamıştı. Anakaradaki Dixon kasabasında bulunan havaalanına iki bin kilometre öteden Krasnoyarsk şehrinden gelen erzak, malzeme ve çeşitli temel ihtiyaçlar gemi ile adaya geçirilirken Rusya'nın ekonomik darboğaza girmesiyle havaalanına gelen uçak sıklığı azalmış ve gelen ürünlerin fiyatları ulaşım maliyetlerinden dolayı astronomik rakamlara ulaşmış zaman içerisinde. Devletin yapılan araştırmalara yüz çevirip kaynak ayırmaması adada ve anakaradaki kasabada zaman içerisinde doğup büyüyen, sonradan gelen binlerce insanı Rusya'nın içlerine göç etmeye zorlamış. Fakat bu adayı halen memleketi olarak gören, oradan ayrılmak istemeyen, oraya aşık olan insanların bölgeden ayrılmak istememesi, bölgeye her gelen ziyaretçilerin röportajlarına yansıyan bir gerçek. Eski, terk edilmiş, yıkılmaya yüz tutmuş karlar içerisindeki binaları seyrederken insanın aklına Hollywood yapımı filmler gelse de Ağustos ayında beş derece, kış ayında ise ortalama eksi otuz derece olan bu adada halen büyük şehirlerdeki hayata karşı korku ile bakan insanların hiçbir yatırım yapılmayan bu yerde yaşama savaşı verdiğini görüyoruz. Küçük bir kliniğin olduğu bu yerde dişçi sadece ayda bir kez geliyor. Bulundukları coğrafyada yakılacak ağacın olmamasından ötürü Sovyetler Birliği zamanında bölgeye ve adaya kurulan gaz şebekesiyle ısınan halk genelde avladıkları geyikleri terk edilmiş binaların içerisinde dondurarak et ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Etin üstünü sulamalarının sebebi ise üstünde oluşacak buz tabakasının eti uzun süre korumasından dolayı. En kuzeydeki Nova Zemlya yani Yeni Toprak Adası'nın arkasında kuzeyin Karadeniz'inde olan bu ada toplamda yirmi beş kilometre ve en yüksek yeri ise denizden kırk sekiz metre yükseklikte.
Kışın buz tutan deniz üzerinden adaya geçen kutup ayıları, geyikler, vahşi kurtlar, insanların dışarı çıkardığı çöplere gelse de bölge halkı hayvanlar ile beraber yaşamaya alışmış. Ama bazen kutup ayıları arsızlaşıp evlere kadar girip biraz çakır keyfi olmuş Rus erkeklerinin tatil gününü mahvedebiliyor. İşler tehlikeli bir boyuta geldiğinde ise kasabanın şerifi ortaya çıkıp sükuneti sağlıyor.
Боже святый! Люба, ты представляешь, как он там же высоко?
Представляешь, Беляевич, щоб не вийшло.
<laughs>
А где Коля-то?
Беляева там.
Не, Коля где с карабином-то?
Там рыба жарится.
Так может это его как-то вот попугать, а как его попугать?
А чем? Э, уйди нахер!
Уйди, козел! Венга, уйди! Ой, ну, уйди, медведь! Зайди, коз... Зайди, я сказала, ну, Богдан!
Это их не собака в этой Венге.
Антон, блядь, сожрет нахуй!
Антон, он так быстро прыгает назад. Хоть ненормальный этот Антон, блин, наверное, под шофе.
А?
Иди домой!
Они что то в красной книге, что то в красной книге, они хрен кого, блин.
Там кто-то, видно, видишь, они в речке, там рыба.
Люба, он, говорят, рыбу не ест.
А что он делает?
Як це він жрать хоче, він голодний.
Ну, он сейчас все будет жрать летом.
У тебя есть рыба? Давай мы ему рыбу бросим.
Довго щуку ведет.
Где?
Да? Довго идет.
А, да ладно. Может, он думает, что мы пошутили. Ой, и он... Э, уйди, Богдан, он быстро прыгает.
О, Леня! <laughs>
<laughs> Ребята, ловить!
Уйди!
Ёб твою мать, это что, ну, смотри.
Смотри, какие дела.
И стоит он же как стеганет. Люба, ой-ой-ой.
Я говорю, они, они что тут в красной книге, что тут в красной книге, они друг друга не трогают.
Антон, уйди!
А теперь бегите.
Geçmişte bu bölge orada yaşayan bilim adamlarından dolayı Sovyetler Birliği'nin en entelektüel bölgesi olarak kabul ediliyordu. Yaşayan bireylerin dörtte üçü ya bilim adamı ya da yüksek tahsil görmüş bireylerdi. Nüfusun çoğu o bölgeden göçmüş olsa da günümüzde araştırmacılar ve bloggerlar o bölgeyi halen ziyaret ediyorlar. Şimdi sevgili dostlar, içinizden bazı insanlar diyebilir ki Cem sen de gitsen oraları göstersene bize. Ben de çok istiyorum sevgili dostlar, fakat oralara gitmek gerçekten çok külfetli, uçak ücretleri çok pahalı, otel ücretleri çok pahalı. Ee, bu yönde maddi destek olursanız tabii ki gidebilirim. Onun için de beğen butonunun yanındaki teşekkür butonuna tıklayarak her videoda mesela O şekilde ücretli destek olabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak üyelik alarak destek olabilirsiniz. Ve ben de bu bağlamda Rusya'yı rahat rahat, gönül rahatlığıyla gezip sizlere gösterip aktarabilirim. Çünkü halen maddi olarak Türkiye'den bir sponsor bulamadık. Öyle bir baba yiğit yok. Hadi videoya devam edelim. Pirincin kilosunun yirmi lira olduğu, küçük bir çikolatanın on lira olduğu bu bölgede yatırım bekleyen bölge halkı inatla orayı terk etmek istemese de orada doğan Z kuşağı bir an önce bölgeyi terk etmek için gün sayıyor. İleride o sakinliği, dinginliği, ayılardan ve kurtlardan daha tehlikeli olan büyük şehirlerdeki insan ilişkilerini gördüklerinde belki de geri dönmek isteyeceklerdir. Fakat Dikson Adası ve anakaradaki parçası her gün biraz daha eskiyip doğanın vermiş olduğu o tahribata dayanamayıp yok olurken geri dönebilecekleri, sanki dünyadan bağımsız ayrı bir dünya olan adada bir daha o yapılar olacak mı? İşte bu belirsiz. Çünkü günümüzde yapılan bilim çalışmaları artık bir yere bağlı kalmaksızın sürdürülüp bölgeye konumlandırılan otomatik ve uydu bağlantılı teknolojik cihazlar ile insan gereksinimi olmadan da yapılabiliyor. Bu bağlamda ise federal yönetim hiçbir getirisi olmayan adaya ve bölgesine sadece orada yaşayan birkaç yüz kişi için federal bütçeye yük getirecek yol, hastane, restorasyon gibi çok pahalı yatırımları yapmayarak bölge halkının kendi kaderine terk ederek orada yaşayan insanların kendi kendilerine gitmesini bekliyor. Devlet oradaki toprak parçasını kendi için verimsiz görüp yatırım yapmasa da Rusya'nın en uzak, en soğuk, en bakımsız olan bu bölgesine orada doğan, büyüyen, anılar biriktiren insanlar bu kara parçasına sevdikleri bir memleket gözüyle bakıyorlar. Bazen videolarımda gördüğünüz kötü yollar, bakımsız binalar, Türk vatandaşları gözünde Rusya'nın çok köhne bir ülke olduğu izlenimi verse de aslında olan dünyanın en büyük toprak parçasına sahip olan bir ülkenin uçsuz bucaksız topraklarının bir köşesinde yaşayan insanlarına beklenen hizmeti zorlu kış şartları ve çok yüksek tutardaki maliyetlerinden ötürü götürememesinden dolayıdır. Sevgili dostlar, işte size bir şehrin hikayesini ve kaderini anlatmaya çalıştım. Rusya böyle bir yer. Aslında ben bu görselleri kullanıp sizlere Rusya çok kötü bir yer algısı da oluşturabilirdim. Rusya'da hiçbir yatırım yapılmıyor, Rusya'da insanlar böyle yaşıyor diye de bir algı yaratabilirdim. Fakat elimden geldiğince her zaman Rusya'yı objektif olarak sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi de biz buranın içinde yaşıyoruz. Halkla birebir muhatabız. Yani gelip de üç gün kalıp gitmiyoruz ve gördüklerimizi üst, üzerine bire bin katarak anlatmıyoruz. Elimden geldiğince sizlere Rusya'yı tanıtmaya çalışıyorum. Benim bu şehir, bu ada çok hoşuma gitti aslında.
E, kafa dinlenecek bir yer ama gerçekten de çok pahalı bir yer. Diğer taraftan sevgili dostlar, maddi destek olmak için dediğim gibi teşekkür butonuna tıklayabilirsiniz ve katıl butonuna da tıklayıp bana maddi destek olup Rusya'yı daha iyi gezmeme ve daha enter-, e, enteresan yerleri göstermeme size yardımcı olabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, bana katıl butonuyla destek olan sevgili dostlarımın isimlerini yukarıdan aşağı doğru sizlere sıralıyorum. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.